Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını söylemedim. Ama Ekrem Bey'in daha kolay kazanabileceğine inanıyorum.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Cumhurbaşkanı adayı ile ilgili dikkat çeken açıklamada bulundu.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu aday olursa genel başkanımızdır, elbette sahip çıkacağız. Sonuna kadar onun kazanması için mücadele vereceğiz.
Başkan Tanju Özcan, TV Yüzde Yüzler Kulübü programında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Özcan, Altılı Masa'nın aday belirleyememesini eleştirdi, önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik değerlendirmeler yaptı.
Seçim hemen bu pazar olsa çok yüksek bir oy alır. Ama tabii şunu da söylemek lazım. Ben Mansur Bey'i çok severim. Çok çalışkan, çok beyefendi bir insandır ama Mansur Bey bir Ekrem Bey kadar iyi bir hatip değildir.
Başkan Özcan, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması durumunda ona sahip çıkacaklarına işaret etti.
Yani ben Ekrem Bey'in aday olmasını istiyorum. Ama Ekrem Bey dışında başka birini Millet İttifakı veya Cumhuriyet Halk Partisi ayrı olarak gösterirse de destek vereceğim bir şartla. Yani Sayın Kılıçdaroğlu aday olursa genel başkanımızdır, elbette sahip çıkacağız. Sonuna kadar onun kazanması için mücadele vereceğiz. Ama benim gönlümden kim geçiyor derseniz benim gönlümden Ekrem Bey geçiyor. Ekrem Bey kazanabilir mi? Ekrem Bey kazanabilir. Ekrem Bey bu ülkeyi yönetebilir mi? Yönetebilir. Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını söylemedim. Ama Ekrem Bey'in daha kolay kazanabileceğine inanıyorum.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında da görüşlerini bildirdi Başkan Özcan.
Seçim hemen bu pazar olsa çok yüksek bir oy alır. Ama tabii şunu da söylemek lazım. Ben Mansur Bey'i çok severim. Çok çalışkan, çok beyefendi bir insandır ama Mansur Bey bir Ekrem Bey kadar iyi bir hatip değildir. Bir Muharrem İnce gibi iyi bir hatip değildir. Dezavantaj gibi de değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi hani bu pazar hiç kimse konuşmadan sandığa gitsek, Sayın Erdoğan'la Sayın Mansur Yavaş seçime girse Sayın Erdoğan'ın %1 bile şansı yok karşısında. %1 bile. Bu kadar net söylüyorum.
Özcan, Cumhurbaşkanlığı adaylığı tartışmaları devam ederken 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün aday olması halinde ise 100 bin imza toplayarak karşısına çıkabileceğini söyledi.
Sayın Kılıçdaroğlu aday olursa destekleyecek misin? Elbette destekleyeceğim. Sayın İmamoğlu, Sayın Yavaş, bunlar beni mutlu eder.
Meral Akşener olursa mesela?
O da mutlu eder.
Başka bir isim olursa?
Ama Abdullah Gül,
Gürkan senin yazın.
işte yani nereden çıktı bu adam derim ve çıkarım karşısına. 100 bin imzayı toplarım. Alternatifsiz falan değiliz derim. İşte ona benzer Ekmeleddin İhsanoğlu meselesi. Şimdi ben niye bu kadar tedirginim? Ben Sayın Genel Başkanımla oturup konuşurken efendim Ekmeleddin İhsanoğlu gibi bir aday çıkar diye korkuyorum dedim. Ben niye bunları yapıyorsun tarzında bir şey söyledi bana. Ve Ekmeleddin İhsanoğlu tercihinin doğru olduğunu söyledi. Hala o kanaatteyim dedi. Bugün olsa aynısını yaparım gibi bir şey söyledi. Benim endişem bu zaten.
Sayın Başkan.